Arkadaşlar, GabRoli Gamer kanalına hoş geldiniz. Benim adım Emirhan. Bugün sizlerle Allah son oyuncunun bölüm dört ile karşınızdayım. Yine rush atacağız. on sekiz dakika falan kaldı. Dur dur takım seçmeliyim. dört yüz doksanı seçeyim mi? Dur. altı yüz seksen var. Wolverine falan var. Dur dur. Kırmızıya girelim. Atla. Kırmızıya atacak. Aha lan çek çek yap yap yap. Kırmızı kırmızı kırmızı. Aha kırmızıya geldim. Ah. Aa olamaz, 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 olamaz. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben gelişme yerleri sıkıcı olduğu için hem de video uzuyor. O yüzden buraları durdurayım. Gelişince, savaş mavaş çıkınca videoyu başlatırım, başlatırım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, devam etmiyoruz daha doğrusu. Bakın izleyin. Şunlar nasıl yapıyor yok artık dedi. Dur lan. Tamam. Abi bak. Videodayım bir de. Rezil olmayayım. Ananı bu çabuk olmuyor. Oğlum dur dur ben biraz daha yakınlaşmam lazım. Hop. Hop. Anan aha oldu. Oldu. Neyse arkadaşlar, ben sizi iyice sıkmayayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aler Gamer. Ki Gabriel O Gamer. Hah böyle. Şöyle yapalım. Herkes ölüyor ama. Şu an yeşillere saldırdık. Abi ya illa o kadar lazım. Düşeceğim ya korkuyorum. Merkez baktan şey oldu. Şu ikisi, şunla şu ikisi Wolverine diye bir şey var. Artık hile mi hak mı diyor bana. Şu işte iki saat uğraşıyor. Of ne koydu. Arkadaşlar ben biraz daha durdurayım. Ben yay yok, yay yok yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar devam. Oo düşürdüm lan. Videoya başladım. Düşürdüm, o ne biçim bir şeydir. Hack. Videoya başladım dedim. Ya yok yaptım. Adam sayesinde. Teşekkürler. Videoda ünlü oldu. <laughs> Ya yok. Ya yok şey. Ananı bacını alın malı. Of ya mal. Şöyle gidelim. Arkadaşlar televizyon sesi gelebilir, özür dilerim. Özür dilerim. Dilerim. Şu E ile başlayan şey bizim A öldü galiba. Yo yeşil takımı eliyoruz lan.
Siktir git. Oha oha. Öldür öldür. Tamam oha. Ok. Kanka kaç. Aşağı atla aşağı. Tamam. Siktir git. Lan. Ha oklamışlar, tamam tamam. Gel gel. Mal bu çocuk. <laughs> Abi. Abi mal mısın ya? Abi ya. Geldim. Headshot. Aa olmadı. Şu E ile başlayan kişi. Yürü git. Fuck. Hı. T N T ile patlıyor. Abi bak lobiye gidecek. Aha eledi. Elendi. Lan yatak. Chest'e koyun. Bizim. Aman akudum. Çok hızlı. Çok hızlı konuş. Uç ya. Rol. Beyler videodaydım. Güzel oldu. Şöyle. Ok, ben ok yapmış gibi şey yaptım ama. Biz hangi takımız lan? Kırmızıyız biz. Ben de kırmızı olmak için şey yapmıştım zaten. Güzel oldu. Video kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş. Zaten birleştireceğim kesin abi. Böyle. Neyse arkadaşlar. Hatta durdurmayayım daha ya. Gerek yok aslında. Bir tane de kendime şey yapacağım. Chest'te ne var? Güzel. İkinci seviye. Yatağı oraya koyayım ya. Yatak çok lazım. Yatak çok lazım olur. Tamamdır. Abi niye ben bir hep büyük, büyük harfle yazıyorum ya. Videoyu görüyorum. Öyle oluyor ya. Neyse arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere. Video çok uzun, çok uzasın istemiyorum, o yüzden videoyu durduruyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Ee, ben de çok fazla durdurmayayım dedim. O ne lan?
Hadi. Abi müziği biraz kıstım arkadaşlar. Konuşmayınca bayağı çok geliyormuş. Kıs. What? O güzel, alırım. Bir dakika. Bir şey oldu lan. Hı. Şu bana kılıcı verdi, şey yayı verdi arkadaşlar. Erati sen mi vermiştin yayı okum. Şöyle yapayım. Erati ünlü olur. <laughs> Çekiyorum. F birimizi alalım. Evet arkadaşlar, bu Erati yirmi üç yaşında bir talip istiyor. Boylu pasına mavi gözlü bir talip istiyor. <laughs> Sapıttım. Dun dun dun. Oh. Heku. Tut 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 tut. Hmm. Beni vuramazsın orada burada. Dün cun cun. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine kaç dakika olmuş ona bakalım. Kapatacağımızı zannetmediniz herhalde. Görüşürüz deyince şurayı iyi bir korudum ha. Neyse. Ha, hacker'a bak, hacker'a. Bu çok iyi okluyor ama adam ha. Hacker değildir belki. Kıskanıyor da olabilirim. Koş. Sarı bize geliyor oradan. <clears throat> Biz sarı gideceğiz diye. Bayağı eşya vardı bizim chest'te de. Alırız. Bu gençler. İki el atacağım arkadaşlar aşı. Şimdilik sekiz dakika olmuş. Biraz daha oynayalım. Kapatacağım. Ne tekrar başlayacağım. Biliyorsunuz siz aynı şeyi. Bir sürü videoda söyledim zaten. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Mesela rakip takım bize şöyle attı. Bizim okumuz yok, yayımız var. Bunu aldık. Ne manyak olur vallahi. Ama muhtemelen düzeltirdi. Arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birleştireceğim için on dakikaya yakın oldu ve ben bitirdim birleştireceğim için. Devam edeyim dedim. Bazen durduracağım, yoksa otuz dakika falan olur arkadaşlar. Çok uzun, yani çok geç yüklenir. Geliyorlar. Geliyorlar şerefsizler. Hadi bakalım.
Koçum oradan vuracağını zannetme. Uf! Kaçma oğlum. Sen kendi base'indeyken kaçma koçum. Kendi base'indeyken biz, biz artist istiyordun. Şerefsiz. Şeref. Gel lan buraya. Oha. Önüne yaptım. Geliyorlar. Aha, what the fuck. Ananı. Beni oradan vuramazsın. Beni oradan vuramazsın. Beni oradan vuramazsın. Kaçma lan, kaçma. Bebek gibi kaçma. Yayımın canı gitti ya. Bu iyi. Bayağı savaşta şu an. Kaç dakika olmuş? Bir dakika olmuş. <laughs> Şöyle bakalım. Şöyle. Bir de vuruyormuşum. Neyse. Biz gidelim. Gelirlerse. Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha demin adam düştü gördüğünüz sarı takımdan Blitz Comert. <laughs> Şöyle yazalım genelden. Bir çaktım düştü de. Adam da oklamıyordu bizi. E, gelmeye çalışırsan. E, şöyle. Şöyle. Hadi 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 hadi. Hadi. Oley oley kayı. Hoppa. Hadi lan. Aa. Bu da e evlat bizi savun şey emir veriyor. Başını atma lan. Onun. C. Lan bir vuramadım. Uğraşma lan. Ben vurdum vurdum. Ya ay ay. Uf, yine vurdum. Uğraşma lan benimle. Onu da onun gibi düşürebilir. Şun <clears throat> güzel olur.
Ha yine vurdum. <laughs> Bana bulaşma lan. Bulaşma lan bana. Neyse arkadaşlar biraz daha durdurayım. Video dakikasına bakayım ilk önce. Tamam üç dakika olmuş. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Boşuna uğraşma oğlum. Benim yanıma gelmeyecek. Benim yanıma gelmeyecektin. Gel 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 gel. Son seviye mi okulu? Şey. Birinci seviyemiş olsun. Güzel. Bana bulaşmayacaktın oğlum. Oy. <clears throat> Şuradan Gabrielio tarafından öldürüldü. Kılıçla savaştık. Öldürdüm arkadaşlar. Bunu yakabiliyor musun lan? Dur. Yakılmıyor ki abi, sadece T N T'yi yakmak için bu. Kim çaktı lan ona? <clears throat> Bana bulaşmayacaktınız oğlum. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Buradan olur aslında. Neyse ben buradan alacağım. Sen oradan. Oradan. Şerif. Siz. Al. Hmm. O bizimki orada lan. Abi öleceğim diye şey yapıyorum. Ananı. Hop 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 hop. Of. Ay. Şöyle. Ne çil. Ben de geliyorum. Ya bir şey olmaz inşallah yok. Ananı kaç kaç kaç. Kaç kaç. Tamam. Golden apple. Güzel. Mallar yanlış yere koymuş.
Güzel attım. Yataklarını attım. Ha bunlar değildi değil mi ya? Neyse. <clears throat> Ben de bunların birisi burada zannettim ya. Doğru. Neyse arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar, devam ediyoruz. <coughs> Ya ben de <coughs> ya bunu ölemeliyiz lan. Bir el daha. Ben bir el şu an birinci el mi lan bu? Yo daha birinci el aynen bu. Bu da ikinci el. Aa, bu uzun süresi ikinci eli atmayız ya. Atmayız. Olmaz. Gel lan buraya. Geliyor şerefsiz. Aa patlatıyor şerefsiz. Kim okluyor lan? Şöyle. Hı hı. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun. Dun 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 dun. <clears throat> Neyse kaç dakika olmuş ona tekrar bakalım. sekiz dakika. Şimdilik yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Lan elendik mi biz? What the fuck? Abi ya. Abi ya. Ne yapıyorsun mal? Malı. Yürü git. Bırak. Bırak. Hah yaptın. Atlıyoruz mu lan? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Af ya televizyon sesi geliyor biliyorum arkadaşlar, lütfen özür dilerim. Çık lan. Bize mi geliyorsunuz onlar? Abi ya kaç kişi kaldık? İki kişi. Üç kişiler. Al, al işte. Al işte. Nereye gitti lan? Buraya gitti. Ne oldu lan? Tamam kapattım. Onunla. Beyler bir şey oluyor. Ha oraya bir şey mi koydun? Neyse arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. <coughs> Şu an yatağımız yok.
Oha, eşyalara bak. Geber. Ya abi ya. <coughs> Orada mısınız böyle? Bir de G G diyor Allah malları. İki kişiyken. Neyse arkadaşlar, hemen geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da abone olmayı ve yorum atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dur lan, bitiremedim. Özür dilerim arkadaşlar. Abone ol, abone olmayı ve yorum atmayı ya söyleyemiyorum. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Söylüyorum ama diyemiyorum. Diyemiyorum. Kaç dakika oldu ki ya? Neyse. Bir bakıp geliyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, bence de bitirelim. <coughs> İki tane o sekiz dakikalık olmuş. Aynen, biraz uzun sürecek gibi arkadaşlar. E, abone olmayı ve yorum atmayı <sighs> bak söyleyemiyorum. <coughs> Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dur şuradan bitirelim çünkü buradan bitmiyor. Görüşmek üzere.